İnsani Yardım Derneği gönüllüsü İhsan Kılıç, farkındalık oluşturmak için Malatya'dan bisikletiyle yola çıkarak Türkiye'nin birçok iline pedal çevirdi. İ H H İnsani Yardım Derneği gönüllüsü Kılıç, dünyada ciddi anlamda yetim var. Özellikle savaşlar nedeniyle birçok çocuk yetim kaldı. Bu konuda farkındalık yaratmak için evimden, ailem ve çocuklarımdan ayrılarak yola çıktım dedi.
Dünya Yetimler Dayanışma Günü'ne dikkat çekmek için yetimlerimiz ve dünya yetimlerimizin e, halkın da e, duyarlılığına dikkat çekmesi için böyle bir seyahati gerçekleştirmiş oldum. E, Malatya'dan yola çıktım.
Nereden yola çıktınız efendim?
on iki il, en son şu anda İskenderun'dayım. Ahmet Başkanımız da burada. Allah razı olsun. Güzel karşıladılar, ağırladılar. İnşallah biraz da buradan Antakya'ya doğru gideceğim.
Kaç gündür e, memleketinizden, evinizden uzaksınız?
Yaklaşık yirmi bir yirmi iki gündür uzağım. Evet, yola çıkarken e, çok da böyle ses getireceğini düşünmemiştim. Ama İ H H il temsilcilerimiz, ilçe temsilcilerimizin duyarlılığı, etkinlikleri, programları ve halkın e, duyarlılığını görünce inşallah bir şeyler yaptığımızı düşünüyorum yani. Her kalpte bir yetim, kalpte yetim kalmasın. Yetim gülerse dünya güler. İnsanlar ölmesin, çocuklarımız yetim kalmasın.
İnsani Yardım Derneği Başkanı Ahmet Yetim ise bu tür farkındalık dünyada örnek olacaktır. Malatya'dan şehrimize gelen misafirimize çok teşekkür ediyorum dedi.
Sistemiyle İ H H şu anda dünya genelinde yüz bin yetim çocuğumuza bakıyor. Bunun yaklaşık on beş bini Türkiye'deki yetim çocuklarımız. E, teşekkür ederiz. İhsan e, abimize de ben buradan hasreten e, teşekkür ediyorum. E, çoluk çocuğundan uzaklarda yirmi bir gün, bu güzel bir şey.
Ben teşekkür ederim başkanım. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
İyi günler diliyorum.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Bir şeye ihtiyacımız dua, dua edin inşallah. Allah'a emanet olun. Teşekkür ederim.